Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Car Parking gerçek hayat videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bu uzun süreli bir e, şey olmasını diliyoruz. Bölüm Yani seri olmasını diliyoruz.
Seri.
E, bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik videoya geçelim mi Kaan?
O zaman elimi sağa kaydırıyorum ve videoya geçiyor.
Kuzenim var. Geçiyor. Ah, ay ay ay. Çöp yemek yok mu ya? Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. <laughs> Param yok. Çöpten yemek karıştırıyorum. Akşamları parkta uyuyorum. Allah beni kahretsin. Ben bir yerden kaçtım. <laughs> Çocuk yaşta Allah'ım. Neyse bu, bu yaşa kadar geldim. Çok mutluyum. Ama çok açım, artık dayanamıyorum. Şuradaki şuradaki dükkanı alıyorum zaman lazım. Çok acım gerçekten. Dayanamıyorum. Koş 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 koş. Kar. Vay be. Çok değişik bir yer. Kan Kan Galeri. Evet. Oo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur kardeşim.
Neredesin abi? Göremiyorum seni.
Buradayım buradayım.
He. Abi selamünaleyküm. Dilenci değilim. Yanlış anlama. Bana yirmi lira elli lira verebilir misin abi? Karnım çok aç. Marketten bir- yiyecek bir şey alacağım kardeş kardeşim.
Gel kardeşim, ben seni markete götüreyim, istediğini al. Gel gel. Gel benimle.
E, Teşekkür ederim abi. Gerçekten sana çok borçluyum.
Gel, paraya ihtiyacın varsa böyle işlerden anlarsan istersen gel çalış yanımda yani.
Vallahi mi diyorsun abi?
Vallahi gel çalış yanımda.
Ama tamam abi. Nasıl diyorsan öyle. Bana fark etmiyor abi.
Bir dakika kardeşim.
Abicim ne, abi ne yapıyorsun?
Markete gitmek istedin değil mi sen?
Evet abi. Abi iki de ma- markete gidelim. Ya bisküvi de olur ya. En azından yiyecek bir şey olsun abi. Karnım çok aç vallahi. <laughs> Sefilliğime yanıyorum. Sefilliğime. <laughs>
Ağlama kardeşim, ağlama, boş ver. Olur böyle şeyler, olur olur.
Abi nasıl ağlayayım? Ben ağlamayayım de kim ağlasın ya?
Ya bırak ya.
Çocuk yaşta babam beni terk etti. Ne yapayım? <laughs>
İsmin soy ismin ne kardeşim senin? İsmin ne?
İsmim ne yapacaksın abi? Abi ben inmek istiyorum.
Niye?
Abi sakin. Beni kaçıracak mısın abi? Ben ben inmek istiyorum abi.
Yok yok kardeşim. Deli misin?
Tam yok. Abi ya. Abi sana güvenemiyorum abi ya.
Yok kardeşim aha geldik markete vallahi geldik aha. Hadi in arabadan.
Tamam abi. Ama kötü bir amacın yok senin yaptın abi.
Gel nereye gidiyorsun kardeşim?
Abi sefillikten bilmiyorum. Hemen girelim de karnımı doyurayım abi.
Gel.
Oo.
Geç istediğini al.
Abi çok teşekkür ederim abi.
İstediğini al içeriden.
Tamam abi. Evet. Hmm, çok güzel oldu abi.
Al al.
Abi tamam abi. Bisküvit var mı? Bisküvit. Kola, kola yok ya. Su alayım. Bir tane su alayım. Su diyorsun. Abi ne ya? Tamam abi. Bir şey, şey. Abi e, e, kasiyer abi şey var mı?
Hemen ödeyelim bunları.
Abi kasiyer abi şey var mı?
Hı,
E, abi sıcak su var mı abi? Sıcak. Ben
Kardeşim sıcak su yok ama istersen kettle falan var.
tamam abi çok. E, şunun adı verebilir misiniz abi? İlk önce ödeyeceğim, ondan sonra yaparsınız abi.
Tamam kardeşim yapıyoruz.
Tamam. Oo abi çok doydum. Ellerim abi sana çok borçluyum abi.
Gel kardeşim bunlar
Vallahi çok sağ ol. Abi şu çöpleri alayım. Çöp var mı? Abi sana çok teşekkürler.
Kardeşim
Abi ben ineyim burada ya. Siz...
gel gel kardeşim ne oluyor?
Yok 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 abi ya. Kalsın.
Bu kadar dükkanla uzaklaştırma. Dükkandan istediğin yere
Tamam. Tamam abi öyle diyorsun öyle olsun.
Bak kardeşim burası da benim ikinci dükkanım.
Hmm. Sen bayağı büyük ünlü bir.
Üniversiteyi kazandık da tam bana göre değilmiş. Ben de o yüzden araba dükkanı açtım.
Evet abi.
Paramı kazandım.
Vay. Güzel bir yermiş abi.
Bak o iki araba da benim.
Abi iş yerinde ay iş işte sen bana iş şey yaptın ya abi.
Ne?
İş teklif ettin ya abi.
Evet.
Onu biraz düşünmem lazım abi. Tamam mı?
İstersen yani bu gece burada kalabilirsin. Sıkıntı değil.
Yok abi ya ben gideyim.
İyi, tamam. Arabayı verebilirim istiyorsan şunu.
Abi Abi ya kalsın. Teşekkür ederim. Ehliyetim güzel.
İyi tamam. O zaman tekrar beklerim yani.
Tamam abi. Tamam abi.
Ehliyet falan almak istersen yardımcı oluruz yani.
Tamam.
Eğitim kurslarımız var ya.
Tamam abi. İsmim ismimi söyleyeyim mi abi? İsmim İsmail. Benim İsmail abi. Senin ismin?
Gerçek ismin değil mi İsmail?
Evet abi.
Şimdi ben tanımadığın için şey yalan demene gerek yok kardeşim.
Yok yok, yok abi.
He,
E, adım İsmail. Doğru.
he, tamam kardeşim. Görüşürüz o zaman.
Senin adın ne abi?
Benim ismim de Kaan.
Ha, abi. Tamam abi. Memnun oldum Kaan abi.
Tamam. Kime sorsam bilir burayı, tamam mı?
Tamam abi. Sana da sana, sana çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ha, abi niye gidiyorsun ya? Allah Allah. <laughs> Abi ya. Her şey bana vuruyor ya.
Yürü.
Şaka, şaka mı abi? Tamam abi. Abi hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin abi, hadi görüşürüz.
Kolay gelsin hadi.
Hadi bay bay abi.
Şu yıkama yerini temizleyelim.
İçerisinde bisiklet var. Ben bir gideyim mi? İnşallah kızmaz ama. Gerçekten çok ihtiyacım var. Gerçekten. İnanamıyorum. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım yerde. Allah'ım. İnsanlar da bulur gene. Yerde para buldum, inanılmaz. <gasps> Üç bin lira. Oo, çok güzel. Karnımı böyle bir doyururum ki. Çok güzel. Abi. Abi kaç kaç kaç. Hayır abi. Hayırdır abi.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim Ali derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim Ali derken.